Türkiye'nin önemli tarım ürünlerinden biri olan incirde bu yıl üretim azaldı. İklim krizinin etkileriyle birlikte yaşanan rekolte düşüşü hem üreticiyi hem de tüketiciyi oldukça zor bir duruma soktu.
Üretici olarak en önemli sorunlardan birisi her yıl yaşadığımız, gün geçtikçe yaşamış olduğumuz iklim krizinin etkileri. Tabii bunu tetikleyen, artıran bu iklim krizini bölgemizdeki jeotermal santraller, şu anda 27 aktif jeotermal santral var Germencik'te. Bu daha da artacak. 3 tanesinin ÇED toplantısını yaptık. Bunların salmış olduğu gece gündüz devamlı gökyüzüne bırakmış oldukları buhar ister istemez bu iklim krizini artırıyor. Dünyanın en nitelikli incirinin yetiştiği bu Germencik bölgesinde incirin kalitesi her geçen gün, her geçen yıl biraz daha düşüyor. Rekolte olarak da düşüyor. Bu sadece benim öngörüm değil, Ege Kuru Sebze ve Meyve İhracatçıları Birliği'nin de Aydın Çalıştayı'ndaki söylemi. Her son 5 yılda incir rekolte oranı her yıl düşüyor. Tabii ki bu jeotermallerin etkisi bölgemizde çok büyük. Bu nedenle incirde sıkıntı yaşıyoruz. İncir üretiminde sıkıntı yaşıyoruz. Diğer yönde yani üretmeye devam ediyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. Ama bazı bölgelerde genellikle dağ bölgelerinde yeni yapılmakta olan rüzgar enerji santralleri veya maden ocaklarına yakın bölgelerde faaliyetlerden dolayı ortaya çıkan toz kaynaklı yaşanan kırmızı örümcek vakası. Bir de son yıllarda incir kara sineği denen bir sinek çıktı. Akdeniz sineği denen bir sinek çıktı. Ekşilik sineği denen bir sinek çıktı. Bu sinekler yani son yıllarda görünmeye başladı. Bunlar da çok büyük etken. Genelde incirde kimyasal ilaçlama, kimyasal kullanılmaz. Üretim bazında kullanılmaz. Yani şu anda şu gördüğünüz ağaçlara ben hiç ne kimyevi gübre attım ne de ilaç attım. Bu anlamda son yıllarda yaşanan bu sinek vurgunu ve iklim değişikliğine bağlı sıkıntılar dışında incir üretiminde sıkıntımız yok.
Girdi maliyetleri çok çok fazla. Şimdi geçen yıl 30 bin liraydı, 30-35 bin liraydı işçi maliyeti aylık, sezonluk. Bu yıl 60-70 bin liraya, 80 bin liraya, yerine göre dağlarda 90-100 bin liraya buldu. Hemen hemen iki katı, üç katı. İyilek bu yıl çok pahalı oldu. 1000 lira iyilek, erkek sinek dediğimiz, bunları atarız biz. O erkek incirlerden çıkan sinekler bu toplara girer ve incir olur. Haziran ayında attığımız o yilekler çok pahalı. Gübre maliyetleri çok pahalı. Mazot maliyetleri çok pahalı. Yani 55 liraya geçti mazot şimdi ama devlet destekleme veriyoruz diyor ama maalesef devletin verdiği mazot desteği, gübre desteği gülünç bir rakam. Yani insan gerçekten benim çok ayıbıma gidiyor. Yapmıyorum da yani, destekleme almıyorum da. Yani olmaz böyle bir şey. Yani insanlarla dalga geçer gibi. Yani büyük bir sıkıntı. Her şey iki kat artmışken yani siz dönümde 50 lira 100 lira gibi bir destekleme, yani bu şey bile değil. Bir depo mazot bile alamıyorsunuz. Tabii ki girdilerimiz çok ağır. Küresel çapta, iklimsel çaptaki sıkıntılar malum. Onun dışında incirimiz yine direniyor. Biz direniyoruz üretici olarak insanlara hizmet etmek, üretmek için direniyoruz. İncir ağaçlarımız direniyor. Sıcağa direniyor. Her şeye direniyoruz. Üretmeye devam ediyoruz. Bunu önleyebilmek için, üretimi artırmak için önce eğitim lazım. Şimdi eğitim veriyoruz biz. Pırıl pırıl gençler yetiştiriyoruz. Kesinlikle ama tarıma, toprağa soğuk bir nesil yetişiyor. Bunda çocuklar da haklı. Tarımla uğraşan bir anne baba çocuğum okusun. Ben çünkü kazanamıyor tarımda çalışan insanlar. Emek veren insanlar, üreten insanlar emeğinin karşılığını, alın terinin karşılığını alamıyor. Bu nedenle insanlar tarımdan kaçıyor. Ama şunu hiç kimse unutmasın ki önümüzdeki süreçte tarım çok çok önemli. Yani ne enerji, ben her zaman söylerim. Ne enerji ne teknoloji. Önümüzdeki süreç elinde temiz gıdayı, temiz suyu elinde tutabilen toplumlar, dünyayı hükmeden toplumlar, milletler olacak. Bu kesin. Yani dünya açlığı gidiyor. Bir karış toprağa sahip olmamız lazım. Ama ne yazık ki biz bu güzelim topraklara, biz bu coğrafyada dört mevsim üretim yapıyoruz. Bu güzelim coğrafya, bu güzelim topraklar, yeraltı sularımız maden adına, enerji adına Birilerine peşkeş çekiliyor. Maden adına, enerji adına bu topraklar yok oluyor, zehirleniyor. Havamız zehirleniyor, suyumuz zehirleniyor. Dilerim namerde muhtaç olmayız, bir karış toprağa muhtaç olmayız. Bu yönetenler, ülkeyi yönetenler aklını başına alır. Tarımın ve gıdanın, suyun önemini anlarlar. Tarıma gereken önemi verirler. Valla bu sene daha düşük. Geçen yıldan daha düşük. Şimdi bazı arkadaşlar rekolte güzel falan filan diyorlar da ben geçen günü bu Kartal Dağı tarafına gittim. Dağ kesimlerine gittim. Orada binlerce dönüm incir bahçesi kırmızı örümcek, ondan sonra toz ve dökülme yaşadı bir de bu bölge. Bu toplar olgunlaşmadan döküldü. Rekolte bence yarı yarıya düşük. Belki yarıdan fazla. Benim gözlemim. Hiç kimse yani kendini aldatmasın. İncir rekoltesi bu sene gerçekten düşük olacak. Bir de incirde son günlerde Aydın'ın doğu bölgelerinde olan yağmur çiğ yapmaya başladı. Bu incir mevsimi, incir mahsulü çiğ hiç sevmez, nemi sevmez. Şu 3-5 günlük nem incirlerde bozulmaya, akmaya başladı. O yüzden rekolte düşük bu yıl. Düşük tabii. Bu hava şartlarıyla ilgili bu sinek vurgunu, topların dökülmesi, çevreden kaynaklı bu jeotermal ve çevresel faaliyetlerle maden şirketlerinin meydana getirmiş olduğu toz, iklim değişikliği hepsini üstü koyduğunuz zaman hem incir alanları daralıyor hem de incir rekoltesi ve niteliği incirin düşüyor. Her geçen yıl düşüyor.
Yani bu durumda hem üretici hem de tüketici oldukça zararda diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani. Bak saklanan yerlerde bir şey yok. Bak alttaki incir ne güzel, görüyor musun? Hiçbir sıkıntı var mı? Yok. Bir de şunu bakalım. Bak yukarısı açık. Burada şöyle şuradan gel. Bak yukarısı açık, gökyüzü açık. Bak şunun haline bak bak. Gökyüzünü bakan tarafını görüyor musun? Bu asit yağmurlarının oluşturduğu üründeki hasar bu işte. Jeotermal incire zararının şeyi, açık göstergesi bu.
İncir Aydın için gerçekten en önemli ürünlerin başında geliyor. Bu sadece Aydın için değil, ülkemiz için de çok değerli bir ürün. İhracata giden bir ürünümüz. Takriben yaş incirle beraber kuru incirin toplamda ülkemize kazandırdığı dövize baktığımızda 400 milyonla 500 milyon dolar arasında değişiyor. Bu gerçekten çok güzel bir rakam.
Bugünlerde incir hasadımız başladı. Hem taze incir olarak, yaş incir olarak, yani hem ismi yaş incir olarak da taze incir olarak da geçiyor. Ve daha sonra da bu dalında kuruyarak kuru incire dönüşüyor. Takriben 3,5-4 kiloda bir kuru incir oluşabiliyor yaş incirden. Aydın'da da takriben yıllara göre değişmek üzere de 70 bin ton civarlarında kuru incir elde ediliyor. Yaş incir, tabii onun rakamını söylemek çok mümkün olmayabiliyor. Parakende vesaire filan satıldığı için. Gerçekten Aydın çiftçimiz için çok değerli bir ürün. Ekonomik anlamda da çok büyük katkısı olan bir ürün. Şu an itibariyle kıştan kaynaklı, dondan kaynaklı özellikle yüksek yerlerdeki incirlerimiz bir miktar etkilendi verim anlamında, ama esas etkilenen konu şu andaki aşırı sıcaklar. Çünkü Aydın'da görülmeyen 43, 44, 45 dereceler yaşanabiliyor. İncir de bundan etkileniyor tabii ki. İşte güneş yanıkları, verim kayıpları bu da oluşabiliyor. Ama şu an itibariyle yine tecrübelerimize dayanarak incirde çok anormal bir şekilde verim kaybı yaşayacağını ben sanmıyorum. Ama fiyatlarla ilgili henüz daha bir şey oluşmadı. Bizim için fiyat da çok önemli. Yani verim önemli olduğu kadar fiyat da önemli. Yani istediğiniz kadar verim alın, fiyat düzgün olmadığı zaman çiftçilerimiz yine para kazanmamakla ilgili karşı karşıya kalabilir. İncir Aydın için çok değerli, ülkemiz için çok değerli bir ürün. Onun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Hatta ben söylüyorum, yine incir de yine kutsal kitaplarımızda geçiyor. İncirin tamamen koruma altına alınması gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü çok çok özel bir ürün. Sadece Aydın'da yetişiyor ve Aydın'ın etrafındaki birkaç ilimizde, İzmir'de de yetişebiliyor ama asıl yetişen yer Aydın. Her ağacın tek tek anıt ağaç olarak değerlendirilmesi gerektiğini ve önümüzdeki yüzyıllara da bu ağaçların, bu meyvenin yaşaması gerektiğini düşünüyorum.